Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Bu videomuzda 7. sezon 1. bölümde pek de öyle Hogwarts gibi olmadığını öğrendiğimiz Hisar'da Sam'in kısıtlı bölümden neler öğrenebildiğine bakacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Sam'le beraber otopsi yapan üstad IMDb'de Ali Üstad Ibros olarak geçiyor. Yani Marvin değil. Bu arada 7. sezon 1. bölümü izlemediyseniz bu video sizin için karanlık ve spoilerlarla dolu. Uyarımızı da yaptığımıza göre başlayalım. Birkaç kitap. Evet, Sam'in Hisar'daki eğitimi hiç de öyle sandığımız gibi geçmiyor. Bizleri öğürten kaka montajından sonra Sam'in çaresizce duvara ve gelecek olan uzun gecede insanlığa yardım etmek için çabaladığını gördük. Uzaklardan açık olan sayfalara baktı. Anahtar alıp birkaç kitap arakladı. Bu kitaplarda görebildiğimiz kadarıyla çok ama çok önemli bilgiler yatıyor. İnternette Sam'in Hisar'daki görüntülerine sıkıcı ve zaman geçirmek için diyenler olmuş. Ama onlar ne izlediklerinin farkında değil. Bu kitaplardaki bilgiler paha biçilemez. Önceki videolarda da söylediğim gibi duvardaki kütüphanede uzun gece hakkında bilgiler yok ve Sam'in eline aldığı ilk kitapta bu kadar bilgi varsa o kısıtlı bölümde ne tür bilgiler olduğunu merak ediyorum. Şimdi Sam'in bulduklarına onun bulduğu sırayla bakalım ve oralarda ne tür bilgiler yattığını çıkarmaya çalışalım. Ayrıca sadece benim çıkarımlarım da yetmez. Sizlerin burada yazanlardan neler çıkardığınızı yorumlarda görmek istiyorum. Şimdi Sam'in ilk gördüğü şey biraz uzakta kalıyor. Kilitli kapıların ardında açık olan iki kitap görüyoruz. Sam'ciğimiz gözlerini kısarak orada ne olduğuna bakmaya çalışıyor. Ama birinci sezondan hatırlarsanız Sam Jon'a görüşün pek de iyi değildir demişti. Bu yüzden buradan onun pek bir bilgi çıkarabileceğini sanmıyorum. Ama biz neler görebiliyoruz buna bakalım. Öncelikle bu kitaplarda öylece kilitli kapıya bakar şekilde açık bırakılmaları sebebiyle öyle süper gizli Illuminati yazıları falan beklemiyorum. Ama yine de bakalım. Tabii ki de yazılarda ne yazdığını anlamak mümkün değil. Ama ortada biraz çıkarım yapabileceğimiz şekiller mevcut. İsim değişiklikleri veya ayın hareketleri gibi duruyor. Semboller hilali, yarım ayı ve dolunayı işaret ediyor olabilir. Hatta ben buradaki resmin aynısını buldum bile. Google'a görsellerde İslam astronomisi yazdığınız zaman ilk çıkan resim bu sayfadaki resmin aynısı ve ayın hareketlerine göre yapılan takvimi yani hicri takvimi anlatıyor. Buz ve Ateşin Şarkısı evreninde ay olduğunu biliyoruz. Bunun için bir sürü referansımız da var. Ay çayı, ay kapısı, ay geçidi ve ayın döngüsünden bahsediliyor. Zaten bir sürü bakış açısında gökyüzünde ayı görüyoruz. Dothraklara göre ay bir tanrıçayken eski Qarth inanışına göre önceden gökyüzünde iki ay vardı ve biri güneşe fazla yaklaşıp çatlayarak binlerce ejderha ortaya çıkmasını sağladı. Yıldız gözlemi ve astronomide uzmanlaşan üstadların zincirlerine bronz bir halka eklenir. Bu halka onlara özel bir görüşmede yer sağlar ve o görüşmede üstadlar bir mevsimin bitip bitmediğini konuşurlar. Ayrıca Westeros, Essos ve ötesinden gökyüzünde görülebilen 7 gezegen vardır. 7 inancına göre her biri Tanrı'nın ayrı bir yüzünü temsil eder. Konuyu daha fazla dalmadan toplarsak bu resimden çıkartılacak fazla bir şey yok ve büyük ihtimalle üstadlar mevsimlerle ilgili tartışmalarını yaparken bu kitaptan yardım aldılar.
Bu kitabı arkada bırakıp Eskişehir'de Sam ve Gilly'nin kaldıkları yere geçersek Gilly'nin Uzun Gece Efsaneleri isimli kitabı açtığını görüyoruz. Sayfada yazanlar şöyle. Anlaşma sonrasında tarihi kayıtların bize anlattıklarına göre ilk insanlar kendi içlerinde çok az sorun yaşayıp çok az savaş yaptılar. Ayrıca bu tarihi kayıtlardan Uzun Kış adı verilen ve bir nesil süren çocukların bahar yüzü görmeden doğup, büyüyüp öldüğü bir kış mevsiminin varlığını öğreniyoruz. Eski koca karı hikayeleri elbette bu tür bir kışın yaşandığını bize anlatmakta. Bu durum tıpkı diğer hikayelerin kaynakları gibi uydurma olabilir elbette. Ancak binlerce yıl önce bu tür bir afetin yaşandığı gerçekmiş gibi görünüyor. Çok gezen Lomas'ın yazdığı İnsanların İnşa Ettiği Harikalar adlı eserinde festival şehri olan Chroyne'de Rhoynar soyundan gelenlerin toplandığı geçer. Evet, kitapta görebildiklerimiz burada bitiyor. Ancak size bir sonraki sayfada ne yazdığını da okuyabilirim. Çünkü burada yazanlar direkt olarak A World of Ice and Fire kitabından Uzun Gece bölümünden alınmış. Yazının devamını özet geçecek olursam, efsaneye göre Chroyne şehrine bir karanlık çöküyor ve Anna Rhoyne'un çocukları hep birlikte günü tekrar doğuracak ve uzun geceyi bitirecek olan gizli şarkıyı söylüyorlar. Tam buradan sonra yazılanlar 7. sezon başlamadan önce Gilly'nin elinde tuttuğu kağıtta yazanlara geçiyor. Aşağıdaki efsaneden ve Azor Ahai'den bahsediyor bu yazılar. Şimdi Gilly'nin kitabını bırakıp Sam'in kitabına geçersek işimiz zorlaşıyor. Çünkü bunlar elimizdeki herhangi bir kitapta yazmıyor. Şimdi burada yazanları çevireceğim ancak sorun şu ki bazı yerler tam olarak görünmüyor ve cümleler kesik kesik. Başlayalım. Çocuklar için daha zararlı. Gerçi bazen onların silahları zırhlarındaki birleşim noktalarına denk gelip deliyordu. Ancak orada her zaman daha çok insan bekliyordu. Yani burada yazanlar ilk insanlar ve ormanın çocukları arasında yaşanan savaşı anlatıyor. O savaşta insanların sayısı daha fazlaydı ve büyü güçleri olmamasına rağmen üzerlerinde kaynatılmış deriden zırhlar vardı. Burada yazan da o savaşın ormanın çocukları için çok daha zor olduğu ve insanların sayıca üstün olduğunu söylüyor. Şimdi devamına geçersek burada çoğu bölge görünmüyor ama görünenleri sıralayalım. Ardından gelen savaşta çocuklar mahvolmuştu. Yapılan anlaşmada 2. Sırasında ejderha camının canlanması veya güçlenmesi ve daha fazlasını bilmiyoruz. Bronz dayanamazdı. Dallar kadar kırılgan, uzun gece, ejderha camı. Evet, tüm görünen yazılar bunlar. Ayrıca bu sayfada ejderha camının hem mızrak hem de ok başı yapılmış hallerinin bir illüstrasyonunu görüyoruz. Diğer geçtiğimiz sayfada ise ejderha kemiği tutacağı olan ve Bran'in suikastinde kullanılan Valyria çeliği hançeri görüyoruz. Bu hançeri burada görmemiz ve Entertainment Weekly dergisinin paylaştığı fotoğrafta Arya'da bulunması kesinlikle dikkatimi çekti. Bu hançerin ileride büyük bir rol oynayacağı şu andan itibaren kesinleşti. Öncelikle eğer bu kitapta resmi varsa bu hançer kesinlikle ta eski Valyria'nın ayakta olduğu zamanlara ve hatta belki daha öncesine uzanan bir geçmişe sahip demek. Dediğim gibi ileride bir rol oynayacağı kesin ama bu rol nasıl olacak onu ileride inceleyeceğiz.
Bu hançeri son gördüğümüzde serçe parmağın elindeydi. Arya'nın bunu nasıl ele geçireceğini merak ediyorum. Şimdi öncelikle soldaki sayfada yazanlara bakalım. Biraz kesik kesik olacak ama yazanlar şöyle. Üstad yardımcıları, yani Sam gibi olanlardan bahsediyor burada. Sözde büyü ve gizli şeyleri çalışırlar. Son test yalnız başlarına gece nöbeti yapmaları, 3 ejderha camıyla birlikte odaya kilitlenerek o ana kadar öğrenmiş olacak ki kendisinden önce efsaneler de oturmuş, yanmış mumların büyücüleri, dağların, denizlerin ve çöllerin, insanların rüyalarına ve onlara birinden diğerine yarım bir yardımcının bir meşalesi yok ve karanlığı anlayabilir. Yazılanlar burada bitiyor ama biz burada ne anlatıldığını anlıyoruz. Burada bize cam mumlar tanıtılıyor. Ejderha camından yapılan bu mumlar alevsiz bir şekilde yanar ve değişik renk saçarlar. Saçtığı renkler de gariptir. Beyazlar kar kadar beyaz, sarılar altın gibi ışıldayan bir şekilde, kırmızılar aleve dönmüş halde ama gölgeler o kadar siyah ki dünyanın içindeki kara delikler gibi. Bu cam mumlar sayesinde dağların, denizlerin ve çöllerin ötesi görülebilir ve bir insanın rüyalarına girerek ona imgeler gösterebilirsiniz. Tabi kullanabiliyorsanız. Hisar'da gelenek olarak üstad olmaya çalışan kişiler karanlık bir odaya kapatılır ve yanlarına bir cam mum verilir. Eğer üstad bu cam mumun yanmasını sağlayamazsa tüm günü karanlıkta geçirir. Bu olayın amacı üstadlara bilginin her şeyi demek olmadığını ve büyünün işe yaramadığını öğretmektir. Ne kadar bilgili olsalar da o cam mumu yakamamalarındaki acziyetleri onlara büyük bir ders verir. Bu sayfada anlatılan da bu cam mumlar ve üstad adaylarının bu işlemi. Şimdi kitaplardaki Ali Üstad Marwyn denen amca bu mumları yakmayı başaran tek üstad ve ona Hisar'da büyücü diyorlar. Bu yüzden dizide Jim Broadbent'in onu oynayacağını düşünmüştüm. Sam'in hayali büyücü olmaktı ve ona bunu öğretebilecek kişi Ali Üstad Marwyn'di. Ama şimdi onu boş verin. Buradaki bilgi kesinlikle çok önemli. Eğer yakılabilirse bir insanın dağların, denizlerin ve çöllerin ötesini görmesini sağlayan ve diğer bir insana rüyalarında imgeler göndererek onunla haberleşebilmesini sağlayan bir şeyden bahsediyoruz. Sam kuzguna ihtiyaç duymaksızın bunları kullanarak Jon'a buradan bilgiler gönderebilir. Tabi dizide bu cam mumları işlerler mi bilmiyorum. Ama kitaplar için bir easter egg olarak buraya koymadılarsa işleme ihtimalleri var gibi duruyor. Şimdi de hançerin yanındaki yazıya geçelim. Valyrialılar ejderha camı Westeros'a gelmeden önce ejderha camını biliyorlardı. Ona Zirtan Perzis diyorlardı. Çevrildiği zaman donmuş ateş anlamına geliyor. Valyria ve doğu taraflarındaki kaynaklarda ejderhaların taşlara ejderha alevi vermesiyle beraber taşların erimeye başladığı ve şekil verilebilir bir hale geldiği yazar. Valeriyalılar sonrasında bunu kullanarak modern yapılara benzemeyen, birleşim noktaları olmayan garip binalar ve anıtlar yaptılar. Fatih Aegon 7 krallığı birleştirdiğinde onun oğulları kendilerini taş ile bağlantılı görerek kılıçlarını genelde ejderha camıyla süslerlerdi. Krallıktaki bu ejderha camı süslemesi çok geçmeden parası yetenler için 7 krallığa da yayıldı. Kabzaları ve kabzalardaki şekilleri ejderha camından yapıyorlardı. Ancak ejderha camı kırılgan bir yapıda olduğu için kabza yapımında kullanışsız oluyordu.
Bu yüzden de büyük aileler ve tüccarlar bu maddeyi kullanmamaya ve ticaretini yapmamaya başladı. Şimdi yazılanlar burada bitiyor ama ejderha camının, ejderha kayasındaki kalenin, demir doğumluların Kraken tahtının, 5 kalenin ve Hisar'daki deniz fenerinin altındaki yapının nasıl yapıldığını buradan çıkarıyoruz. Ejderha nefesi. Ayrıca büyük ihtimalle Valyria çeliği de aynı Valyria çeliğinin sırrı teorisinde söylediğim gibi normal çeliğe ejderha camı katılmasıyla oluşuyor. Bu yüzden çelik akgezenleri öldürmede kullanılabiliyor. Ayrıca burada bir şey daha öğreniyoruz. Valyria çeliğinden yapılma silahların ejderha camıyla süslenebildiği. Ejderha camının büyülü bir madde olduğunu artık anlamışsınızdır. Şu anda bu maddenin yapamadığı bir şey var mı diye düşünmek lazım. Peki ya bu süsleme işlemi de silahımıza güç katıyorsa? Buna geri döneceğiz ama bakmamız gereken iki sayfa daha var. Birisini okumaya gerek yok. Ejderha Kayası'ndaki ejderha camı stoğundan bahsediyor. Zaten resmini görebiliyoruz. Ayrıca 14 alevlerden falan bahsediyor ki yüzsüz adamların Akgezenlere çalıştığı hakkındaki teorimizi izlerseniz daha ayrıntılı anlatıyorum orada bu konuyu. Bu sayfa için konuşuyorum. Sam burada gerçekten de bir şey öğrenmedi. Zaten Stannis kendisine Ejderha Kayası'nda ejderha camından çok var demişti ve Jon'a göndereceği mesajın Jon'un harekete geçirmesi de mantıksız olur. Zaten Davos Jon'un yanında ve Ejderha Kayası'ndaki ejderha camından haberi var. Burada dizi saçma sapan bir şekilde ikinci bölümde Sam'in bir şey başardığını gösterme işine girerse çok üzüleceğim. Tamam, Sam önemli bilgiler gördü ama Jon'u harekete geçiren şey Ejderha Kayası'nda ejderha camı varmış mesajı olursa hayal kırıklığına uğrayacağım. Dizide kaç kere orada bulunan ejderha camı stoğundan bahsedildi ve dediğim gibi Davos Jon'un yanındaydı. Jon o ejderha camının önemi konuşmasını yaparken onu dinliyordu. Neyse, şimdi Ejderha Kayası'ndaki ejderha camı stoğunu bırakıp soldaki sayfaya bakalım. Çok az bir kısım gözükse de gözüken kısımda çok önemli bir bilgi var. Yazılanlar şöyle. Ejderha camı nokta nokta için tedavidir. Bu hastalıkta ve illette ama mideye indirildiğinde biraz zarar verir. Evet, bu kısımlar bariz şekilde ejderha camının yutulmasıyla birlikte bir hastalığın geçebileceği üstüne. Bu hastalığın ne olduğunu sormaya gerek yok çünkü ardından gelen sahnede Jorah Mormont'un gri hastalıklı eli görünüyor. Zaten Stannis'in kızı Shireen'in de bebekken bu hastalığı vardı. Ama Stannis her yerden üstadları çağırarak kızının hastalığının bir şekilde iyileştirilmesini sağladı. Ejderha Kayası'nda ejderha camı bulmak zor olmasa gerek. Şimdi şu hançere dönelim. Öncelikle şunu söylemek lazım ki bu hançer bu sezon her yerde karşımıza çıkana kadar aklımıza bile gelmiyordu. Ama şimdi çok önemli bir rol oynayabileceğini düşünüyorum. Şimdi özelliklerine bakarsak biliyoruz ki çelik kısmı Valyria çeliğinden ve kabzası da ejderha kemiğinden. Üzerinde kırmızı bir taş görüyoruz ve bu hançerin resmi ejderha camından dekorasyonlar yapılan Valyria çeliği silahlar sayfasındaydı.
Şimdi kitap sayesinde buradaki taşın ejderha camı olduğunu düşünmeye başladım ve bölüm çıktığından beri araştırıyorum. Eğer bunun imkansız olduğunu, çünkü ejderha camının siyahımsı bir renkte olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Size kitapta Stannis'in bir konuşmasını vereyim. Ejderha kayasında, dağın altında uzanan tünellerde bu obsidyenlerden çok fazla bulunduğunu görmüştüm. Yığın şeklinde, kayalar halindeydiler. Büyük bir kısmı siyahtı hatırladığım kadarıyla. Ama bazıları yeşil, bazıları kırmızı, hatta bazıları mordu. Evet, obsidyen yani ejderha camları kırmızı olabiliyor. Bu sayede de Melisandre'nin kolyesindeki kırmızı taşın da ejderha camı olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi bu hançerde hem güçleri olan Valyria çeliği, hem büyülü olduğu belli olan ejderha camı, hem de büyülü bir yaratık olan ejderhanın kemiği bulunuyor. Önceden de söylediğim gibi bence Night King yani Gece Kralı'nı öldürmek için Valyria çeliğinden çok daha fazlası gerekiyor. İşte onu burada bulduğumuzu düşünüyorum. Bu hançer o kadar önemli olmasaydı her yerde karşımıza çıkmazdı. Bence Gece Kralı'nı öldürebilecek yegane şey bu hançerdir. Entertainment Weekly dergisinde Arya'nın belinde bulunuyor olması da bir suikastçıya dönüşmüş olan Arya'nın bu işi yapabileceğini gösteriyor olabilir mi? Evet, videomuzun sonuna geldik. Siz bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizlere Kuzey abone olmayı unutmaz sözünü hatırlatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.